Arkadaşlar A101'den Piranha'nın gördüğünüz gibi disko topunu aldık. Tanıtımları izledim. Daha doğrusu daha önceki arkadaşların çektiği videoları izledim. Disko topunun dönmediğini gördüm. Burada bir hata olabileceğini düşündüm. Ben kendim aldım ve inceledim. Bu disko topu dönüyor arkadaşlar. Yani ışık hem dönüyor hem sese göre ritim veriyor. Ama tanıtımlarda bunu tanıtan arkadaşlar bunu bilmiyor. Nasıl olduğunu bilmiyor. Ben içini açarak araştırdım, buldum. Hemen döner hale nasıl getirirsiniz onu söyleyeyim. Bu tabi sizin hatanız değil. Üreticinin ya da elinde kaldığı için uzun bir süredir motoru kilitlendi. Ondan kaynaklı dönmüyor. Şöyle halledebilirsiniz. Kapağı döndürerek açıyorsunuz. Daha sonra buradaki vidayı, çünkü motoru var. Şurada zaten motor diye yazıyor. Bunu söküyorsunuz. Bu vidayı. Bu vidayı söktükten sonra bu led başlığı şöyle kenara koyun. Bakın bu dönebilir başlık, görüyorsunuz değil mi? Bunu böyle ters yöne, dönebilen yöne veya diğer yöne hafifçe döndürün. Başta bu çok sert, hiç dönmüyor. Yani kırılacak gibi olabiliyor. Kırmadan böyle yavaşça uğraşarak birkaç kere döndürün. Sonra şöyle tam tur attırın buna. Bunun altına motor var. Yavaşça böyle tam tur attırın. Tam tur attırdıktan sonra tekrar takıp vidanızı yerleştiriyorsunuz. Ve vidaladık. Kapağını takıyoruz. Kapağını taktık. Ben adaptörle deneyeyim, göstereyim size. Adaptör girişi de var. 12 volt. Takıyoruz. Açıyoruz. Ve gördüğünüz gibi dönmeye başlıyor. Bu kadar basit. Bunu yapmazsanız dönmez. Muhtemelen dönmez. Cihazlar bekledikçe motorlar donuyor. Aklınızda olsun. Sağlıcakla kalın.